İyilik Harekatı. Beni az çok tanıyan tüm dostlarım bilir. Toplumun engelli birey dediği, benimse Allah'ın yeryüzündeki kanatsız melekleri olarak gördüğüm bu özel insanlara karşı aşırı hassas ve duyarlıyım. Kim bu melekler için bir şey yapacak olsa, sorgusuz sualsiz destek olurum ve Allah bana ömür verdiği müddetçe de destek olmaya devam edeceğim. Bu meleklerimizi ve onlara bakmakla yükümlü ailelerini biraz olsun sosyalleştirmek için, özellikle sahne sanatlarıyla ilgilenen sanatçı dostlarımdan etkinliklerinde onlara yer vermelerini rica ettiğimde, sadece, rakam söylemen yeterli, dediler ve hemen destek oldular. Onlara unutulmaz anlar yaşattılar. Çiğdem Tunç, Kemal Başar, Hüseyin Avni Danyal, Erdal Küçükkömürcü, Kaan Erkam, Mutlu İgdi ve daha nice sanatçı dostum, sahnelerini açtılar. Bu meleklerin en iyi yerlerden oyunları izlemesini sağladılar. Oyun sonrasında bizzat kendileri ilgilenerek hayatlarında mutlu anılar olarak hatırlanacak izler bıraktılar. İsimlerini zikrettiğim veya zikretmediğim tüm sanatçı dostlarıma burada, huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Yaklaşık bir yıl önce, gazetemiz yazarlarından Gülay Polat hanımefendi ile yollarımız bir kitap festivalinde kesişti. Naifliği, dürüstlüğü ve tek başına biri %90, diğeri %70 engelli iki bireyle dimdik ayakta durarak verdiği mücadeleyi görünce, bugüne kadar sadece engelli bireylere yönelik olan bakış açım değişti. Kendimi boşuna yaşamış gibi hissettim. 59 yaşındayım ve hayatımda çok az insanın önünde ceketimi iliklemişimdir. Evet, kendince egosu olan, hatta bazen bunu kasıtlı olarak uygulayan biri olarak çok nadir insanlara aşırı saygı duyarım. Mesela, birçok genç arkadaşa kapılarını karşılıksız açan gazetemizin kurucusu Abdullah Akosman, araştırmacı yazar Pınar Çekirge ve kadim dostum, ülkemizin önde gelen estetisyen doktorlarından ve sanatçılarından Asil Mucize'den sonra bu listeye Gülay Polat da eklendi. Çok zor şartlar altında yaşamasına rağmen sadece kendi engelli bireyleri için değil, tüm engelli bireyler için bir şeyler yapmaya çabalaması ve bu süreçte kendisini daha iyi tanıma fırsatı bulmam, beni, neden daha aktif olmuyorum, diye sorgulamaya itti. Hatta Gülay Hanım'ın çevresindeki engelli bireyleri ve ailelerini tanıdıkça, onların yaşama tutunuşundaki mücadeleleri, umut dolu bakışları ve geleceğe dair kurdukları hayaller. Tüm bunlar bende tarifsiz bir sorumluluk duygusu uyandırdı. İşte bu yüzden bir iyilik harekatı.